Küçük Sahabiler. Güzel, güneşli bir gündü. Küçük sahabi Enes arkadaşlarıyla sokakta oynuyordu. Peygamberimiz onların yanına geldi ve bütün çocuklara selam verdi. Çünkü o çocuklara hep selam verirdi. Çocuklar neşe ve sevinçle "Aleyküm selam" dediler. Peygamberimiz Enes'i yanına çağırdı ve ona bir şeyler söyledi. Galiba bir görev verdi. Enes oyunu hemen bıraktı ve koşa koşa bir yere gitti. Ama kimseye nereye gittiğini söylemedi. Çünkü bu bir sırdı. O akşam Enes eve biraz geç kaldı. Annesi merakla sordu. "Enes, sen neredeydin?" "Peygamberimiz bana bir görev verdi," dedi Enes. "İşte bu yüzden geç kaldım." "Hmm," dedi annesi. "Ne göreviymiş acaba? Çok merak ettim." Enes annesinden hiçbir şey saklamazdı. Ama peygamberimizin sırrını da söylemedi. Çünkü bu peygamberimizin sırrıydı. Başka birisinin değil. "Asla söylemem," dedi Enes. "Çünkü bu bir sır." Annesi Enes'in bu cevabına çok sevindi. "Aferin sana," dedi. "Peygamberimizin sırrını kimselere söyleme sakın." "Asla, asla söylemem," dedi Enes. Ve hayatı boyunca o sırrı kimselere söylemedi, annesine bile. Oysa Enes annesinden hiçbir sır saklamazdı.